Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Şalcı. İlk videomda arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için arkadaşlar 1000 like istiyorum. Sadece bu videoda 1000 like istiyorum. Eğer arkadaşlar 1000 like'tan fazlası gelirse eğer arkadaşlar, bunun da ikinci bir seri, yani arkadaşlar ikinci bir videosunu daha çekeceğim. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmadıysanız tümünü açıp ve video like atın, bir de yorum atın arkadaşlar. Kalp bırakmayı bilmiyorum arkadaşlar. Bir de kendimi çıkartamıyorum ekrana ama Kartal sahilde de video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada ben yanımda Ömür var arkadaşlar. İsterseniz lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Hadi. Korkmayın köylüler.
Anne.
Abi köyleri hapsetmişler ya.
O oluyor.
Ölmüyorlar.
Alıyor.
Abi ben bir kere hepsini öldürdüm de bununla kala kaldıydım ya.
Tolga.
Abi bir köy daha öldü. Ne oldu? İnşallah ölürler. İşte bu. Tam çatısına koyuyorum var ya. Oo. Oy animasyona. Öl lan, öl lan. Ölmedi arkadaşlar. Alex mi? Yoksa Alex'le Steve geldi arkadaşlar. Kesinlikle. O yani Steve Alex'i de bilmeyen daha bir şey demiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, Minecraft videosu da çekmeye başlayacağım. İşte kalkanın gücü budur. Hadi kurtar onu. Kurtar kurtar. Aslanım benim Alex. Hadi öldür onu, öldür onu. Nasıl yaptı kapıyı? Kalkan yaptı. <clears throat> Mızrak kapıyı deler mi? Deler deler. Ama ölür. Köyler serbest. Bu ne? Level mi virüs mü? Bu arada arkadaşlar ben onun evdeyim. İyice koymuş ya.
Oo, elektriğe bakın arkadaşlar. Ha. Ha, köpeğe bak. Aa, köpek Steve mi? Abi dede var. Ve golem seyretmeye gelmiş. Ne yapacak? İçer misin? Buyur. Evet, kıza verdi. Abi son anda bir de kafasına döküyormuş. Abi hiç izlemedim arkadaşlar. Yemin ediyorum hiç izlemedim. Kafası da hiç ıslanmamış. Bu kadar mı? Yok, bu kadar olmaz. Yok. Kesin bunu video için yapanı sonra bir şeyler koymuştur. Sabah olmuş. Sabah kalk. Köpekli Steve nerede acaba? Allah evlerine gitmişler. Ne oluyor ya? Abi sesler geliyor. Uf, kafa kafaya yaptılar. Allah'tan şey olmadı arkadaşlar. Neyse, anlayan anladı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Bay Doktor'un videosu var. Ona da abone olun. Ben ona abone oldum, çok güzel. Caglar Şalcı diye koymuş. Abi bu şey değil mi denizden çıkan? Oğlum sen teksin. Bekle. Abi şunu ben bir kere görmüştüm arkadaşlar. Bu beni hep yeniyor. Bir kere onunla kapıştım, çok güçlü. Oğlum nasıl yeneceğiniz onu? Abi tamam satış. Allah, İkinci Dünya Savaşı başladı arkadaşlar. Oh my god. Orada ben uf goleme bak. Abi o golemi bir Yere gömdü bu arada. Ona kim oldu öyle? İşte ben bunu diyorum. Uf uf. İkisi birden. O neydi? Hayır. Köpek sen de bir şeyler yaparsın bari. Aferin. Abi golem. Golem dikkat et. Abi yok, o golemi yenilemeleri lazım. Hadi at bakalım. Öldü arkadaşlar. <gasps> Bu gitti. Kaçmayın lan, gelin lan buraya. Abi köyü aleve verdiler. Ama pardon. Ay melekler iyi olmadı. Aman melek. Uf. Uf. İnsan abi. Dikkat et City. Uy. Uf. Abi havada öldürdü hepsini. Oğlum ne sıra onun? Yok. Arkasından hava oldu arkadaşlar. Keşke Blaze olsaydı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Benim.
Bilmiyorum.
Benim. Benim yok ama.
Arabada herhalde.
Ama benim yok.
Evet arkadaşlar.
Baba.
Güzel. Ömer.
Benim yok ama.
Arkadaşlar bu videoda biraz ses oldu. Annemle babam falan kardeşim. Sonraki videoda sadece benim sesimi duyacaksınız. Bitti mi? Aa, bitti. Arkadaşlar unutmadan yine hatırlatıyorum. Arkadaşlar video beğenip ve kanalımıza abone olup bildirimlerin tümünü açarsanız ilk bildirim size geliyor ve ilk yorum siz atabiliyorsunuz. Video beğenip 1000 like atın arkadaşlar. Sadece 1000 like istiyorum. 1000 1000. Bir de arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.